Hadi bakalım Melo. Let's go.
Info alacağım Melo, bekle. Attım.
Arkadaşlar orada 3 kişi
Oha Melih.
A'da düştü.
Vur artık şuna.
Allah seni.
Chamber bizim. Chamber sen öl kanka. Kusura bakma bekleyeceğim seni.
One enemy remaining. Spike down A.
Yes bu. Sikrim gibi.
Oha ne? <laughs> One more inside.
Bir düşman kaldı.
Viper team.
One behind you.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna City.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy.
Saldıranlar kazandı.
Bizim Viper ne yapıyor kankam? Viper'ın duvarları vesaire sıfırı. Nerede?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende. Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede?
Onu bilmiyorum işte. Neyin de şey.
Tek tabanca.
Nice sana.
Spike A'da düştü.
Kabi, kabi, kabi inside.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öldü.
Could be bomb main, I don't know.
104 Sage out now.
Ayakta kalan son
Seni smoke'tan mı vurdu o?
Long pick yok. Oyna oyna, korkma oyna. Helal oğlum. Flashlayacağım solunu. Dur. Oğlum o ne? Bir tane daha atacağım, gerek yok dedi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Long boş gibi. Heaven. Oğlum bu ne? Biri Heaven'da ona göre. Ah. One Heaven still. Two city, Sage half HP. Giden eli kes.
Bu üç.
Omen TP oldu bir yerlere.
Really low.
Heaven'a mı ne gitti lan bir daha? Helal lan.
Derken giden ele bak.
Bela the Youngstar şey!
Minus 70 on Sage.
Affedersin.
Spike yerleştirildi.
I got killed. He's the 100.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Minus 70.
80 on.
Skandal.
One shot lamps.
Person.
Süpersin.
Lan E'ye.
Sakin.
Fake zannediyor. Ho, kralım ya.
Spike down A. One enemy remaining. I have the spike.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da, Heaven'da.
Spike A'da düştü.
Aa, Can. Savaştaydım o sıra.
Ne diyorsun ya?
Yok, o burada değil. Aa, orada orada. Ay. Mikim kapalıymış ya. Tüh.
1B.
Kabusa gömülün.
Steps B.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaki koki hocam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Burayı klip alırsınız arkadaşlar.
Spike down A. One enemy remaining.
Ne? Ne yaptın?
Spike ortada.
Ne oldu?
Gel gel gel. Gel gel.
Kabusa gömülün.
Steps B.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaki koki hocam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Burayı klip alırsınız arkadaşlar.
Spike down A. One enemy remaining.
Ne? Ne yaptın?
Spike ortada.
Ne oldu?
Gel gel gel. Gel gel.
Play.
Spike down B.
Chamber was
Shower'da, shower'da.
30 seconds left. One enemy remaining.
Oh my god.
Maybe behind.
I have one.
Cover chamber guys.
Çok yavaşsın. Burası.
Çanta yolda.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Sürpriz.
Tertemiz.
Good job.
残り1名。 C でキャリアダウン。
Vallahi.
Discord'a gelmiyor ya. Beni düştünüz.
Oy! Kanka vurma, sıkma buna. Belki.
Kanka git vur şu çocuğu.
No, no, no. No ya.
Madem oynamak istiyorsun.
Remain, remain.
Bir düşman kaldı.
Maybe on side. No?
Kullanamıyorum.
Gel gel gel. Arka gel, arka gel.
Bu üç.
Reyna ulti, Reyna ulti.
Bir düşman kaldı.
Ay şimdi geç kaldım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Yo, one B main, bro, B main.
Nice.
No.